Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitch'te Q R kod okutma işleminin nasıl yapılacağını, yani Q R kodun nasıl okutulacağını bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Tercih ettiğiniz bir kimlik doğrulayıcı uygulaması var ise telefonunuzun kamerasını kullanarak Q R kodu tarıyorsunuz. İki kademeli güvenli Twitch mobil uygulamasını etkinleştiriyorsanız kısa mesaj seçeneğini kullanmanız gerekir. Kimlik doğrulayıcı uygulamanız yoksa telefonunuzun uygulama mağazasından indirmeniz istenecektir. Q R kod okutma işlemi için Twitch'te karşınıza bir Q R kod çıktıysa bunun için herhangi bir Q R kod okutma uygulaması açıyorsunuz. Bu Q R kod okutma uygulaması, yani Q R kod okuyucu uygulamasında Twitch'te sizlerin karşısına gelen Q R kodu okuyorsunuz. Bu telefonunuza S M S gönderilmesini ya da hangi doğrulama yapılacaksa hangi cihaza o cihaza S M S gönderilmesini sağlayacaktır. Dediğimiz gibi Q R kod okutma işlemi herhangi bir e, Q R kod okuyucu uygulama sayesinde yapılabilir durumdadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.